Büyük Türk milleti, şanlı, şerefli zaferlerimiz geleceğimizi aydınlatsın. Şimdi kendimize gelme zamanı. Şimdi ayağa kalkma zamanı. Şimdi bizi insan yapan, bizi millet yapan değerlerimizle, tarihi köklerimizle, kültürümüzle, medeniyetimizle kucaklaşmak ve onlardan aldığımız enerjiyle dünyayı yeniden yorumlamak, dünyaya yeniden yeni bir akılla ve gözle bakmak zamanı. Şimdi zaman bilim, icat, sanayi, teknoloji, otomasyon, bilişim, ulaşım, kültür ve medeniyet zaferleri zamanı. Şimdi zaman yirmi birinci asrı ve gelecek asırları Türk kültür ve medeniyetinin asrı yapma zamanı. İnsan hak ve hürriyetlerine, ekmeğe, suya, hakka, hukuka, adalete, barışa, huzura, emniyete susamış insanlara gitmek, hürriyet götürmek zamanı. İnsanlığa susamış insanların kalbini fethetmek zamanı. Gönüllerini kazanmak zamanı. Şimdi zaman İslam Rönesansı zamanı. Şimdi zaman İslam Rönesansı'nı gerçekleştirecek Millet Partisi zamanı. Zaferlerimiz kutlu olsun. Ay yıldızlı hürriyet bayrağımız kıyamete kadar egemen dalgalansın.